Selam. <laughs> Bugünkü videoyu biraz farklı bir konsepte başlattım. Çünkü e, önümüzdeki haftalarda böyle beni heyecanlandıran birkaç etkinlik var. Onları hem buradan sizinle de paylaşmak istedim hem de burada da bir anı olarak kalsın istedim. E, muhtemelen böyle parça parça geçişler olacak ama umarım totalde güzel bir video olur. Yani kanalın konseptini çok değiştirmeyi düşünmüyorum. Ama böyle videolar da çekmek keyifliymiş. Belki arada yapabilirim yine.
Ayakkabıyı daha bol bağlayınca mı rahatlıyorsun yoksa sıkı sıkı bağlayınca mı? Sıkı bağlayınca rahatlıyorum. Mesela bu bana çok bol ayakkabı genel olarak da.
Tamam. Güzel çıkıyor yalnız.
Evet.
Beğendim. Sosyal medya danışmanı. Toprak mezuniyet töreni.
Mezun olmuş.
<laughs> Neler söylemek istersin? <laughs>
Yani mutluyuz işte. Diplomayı da aldık. Bitti.
Çok güzel gözüküyor.
Aynen.
Seni seviyorum. Sen de beni öp. <laughs> Şimdi hazırlandım, evden çıktım. Ee, Galatasaray'ın mezun etkinliğine gidiyorum. Bayağı oldu aslında ben mezun olalı. Yani iki bin yirmi dört Mart mezunuyum resmi olarak. iki bin yirmi üç e, Haziran'da tören, törene katılmıştım. Bayağıdır okula da gitmedim. Her sene yapılan bir etkinlik Haziran ayında. Yani mezuniyet etkinliğine gidiyorum ama mezun olduğumu hala kabul edebilmiş değilim. Nedense, yani koronadan dolayı mı bilmiyorum. Mezun olmuş gibi, e, üniversiteden mezun olmuş gibi Hissetmiyorum. <laughs> Arkadan gelen turistlerin dağıttığı, yani görüyorlar video çektiğimi ama asla seslerini kısma gereksinimi duymadılar. Bir de böyle bu bölgede bayağı Fransız var. Arada böyle bonjour diye atlayasım geliyor çünkü uzun zamandır Fransızca konuşma imkanım da olmadı, yani pratik yapma imkanım kimseye olmadığı için yolda Fransız görünce çeviresim geliyor diye. Oldu mu? Normalde bayağı bir şey çekmeyi planlıyordum ama hiçbir şey çekemedim. Teşekkür ederim. Senin de çok güzel. <laughs> Tebrikler.
Ben özellikle hanımlara rica ediyorum, eşlerinizi ikna edin. Ee,
Kaos.
Sen de ortaya gel şu an. Neden abi? Şey oldu böyle. Tamam. Ha, okey, tamam. Hayır, sen ortadasın ya normalde.
Better shake that thing, miss. And I better shake that thing, yeah. Da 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 da. Jody and Rebecca, woman, get up, just get swinging it, get jiggy. Get drunk up, percolate anything you want. Because it's hostility if I don't take pity. Want to see you get life on the rhythm of my ride. And my lyrics up about electricity. Girl, nobody can do you nothing 'cause you don't know your destiny.
I'm a boss. I'm a bitch and a boss. I'ma shine like glass. I'm a bitch. I'm a boss. I'm a bitch and a boss. I'ma shine like glass. I'm a bitch.
Go braid her hair, maybe Sesame Street is on. Or forget that creep and get in my Jeep. Let's go tear up someone's lawn.
Kızlar provadan çok daha iyiydiniz. Bravo.
Evet, videoya e, bir kapanış yapmayı unutmuşum. Çünkü zaten gördüğünüz gibi çok böyle parça parça çekebildim. Telefonumun şarjı bitti. İçerideyken e, normalde makyajı, hazırlanmayı, saçımı falan çekmeyi düşünüyordum ama asla çekemedim. Çünkü hem insanlar giyinip soyunuyordu o sırada rahatsız olmasınlar diye. Her tarafta aynaydı ve e, kulisin ışığı böyle hastane ışığı gibi olduğu için çok kötü çıkıyordu çekimler. O yüzden yani makyaj yaptığım kısımlardan birazcık kesit koymaya çalıştım ama onlar bile e, kötü çıkmış. Değişik bir video oldu totalde. E, bana da güzel bir anı kaldı. Çok güzel geçti yani bizim için. Bilmiyorum dışarıya nasıl yansıdı ama e, bizim için arka tarafta da çok heyecanlıydı. Bütün e, arkadaşlarımızla da çok güzel bir enerjimiz vardı. Hepimiz e, birbirimizi böyle hayranlıkla izledik. Gerçekten hem sahne önünde izleyenler hem sahne arkasında biz beklerken o geçen enerjiyi anlatamam. Yani onun içinde olmayan birinin yaşayabileceği bir deneyim değil. Ama şu yorumu aldığımda anlıyorum ki o enerjiyi aktarabilmişiz. Ee, birçok izleyen izleyici benim. Ee, hani sizi izledikten sonra benim de dansa başlayasım geldi, sahnede olasım geldi dediği zaman gerçekten güzel bir iş çıkardığımızı ve o enerjiyi karşıya geçirdiğimizi hissediyoruz. Ee, en güzel kısmı o bence zaten. Alk- Ee, biz her ne kadar böyle teknik olarak kendimizi yeterli bulmasak da, e, böyle hatalar yaptığımızı düşünsek de karşı taraftan e, hani asla belli olmadı. Hepinizin enerjisi o kadar güzeldi ki e, fark etmedik bile yorumunu aldığımız için total olarak çok güzel bir e, deneyim oldu yine benim için her zamanki gibi.
Umarım daha da tekniğimi iyileştirerek sonraki senelerde, gösterilerde, e, devam etmeyi düşünüyorum. Çok keyif aldığım bir alan çünkü. Hepinize de tavsiye ederim. E, bu videoda böyle oldu. Bir sonraki videoda görüşürüz.